Ama arkadaş olduk gidiyoruz.
Vallahi. Diğer Survivor hazırlıkları için arayacağım seni.
Kesinlikle.
Tebrik ediyorum Sercan.
Eyvallah canım. Kendine iyi bak.
Canım ben de. Fıstık görüşürüz.
Canım. Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz.
İyi ki Görüşeceğiz.
Kalbim ben de canım.
Türkiye'de. Ben öptüm.
Ha, öptün mü? Olsun bir daha öperim. İki tane battaniye bulun, kavga çıkarmayın ha. Tamam mı? Ersin'im.
Kurban olayım sana.
Tebrik ederim.
Vallahi.